Burası Büyükavşar kasabasının daha sonradan köy oldu. Sağlık evi. Önceki adıyla Sağlık Ocağı. Buradaki civar köylerin yedi sekiz tane civar köyün çocukları, işte burası doğumhaneydi. Burada dünyaya gelmiştir. Tabi burada o zamanlar sedyeler vesaireler vardı. Doğum odasıydı. Burada doktor odasıydı. Tabi hiçbir şey kalmamış. Her şey harabe gibi. Devletin terk ettiği kurumlardan bir tanesi de burası. Burada sadece bu sağlık ocağı değil, aynı zamanda ilkokul, ortaokul, lise, Tarım Kredi Kooperatifi, postane, jandarma karakolu hepsi kapandı. İnsansızlaştırıldı neredeyse. Oysa ki burada canlı bir yaşam vardı. Benim annem de burada on üç yıl ebe hemşire olarak görev yaptı. Babam da buranın ilköğretim okulunda öğretmenlik yaptı. Aynı zamanda kendi köyümüz, kendi memleketimiz. Olması gereken de buydu. Buraların bir şekilde ayakta tutulması gerekiyordu. Ama maalesef geldiğimiz noktada tamamen atıl, tamamen boş, işlevsiz hale gelmiş bir yapı. Evet. Yazık. Burada her köşesinde anılarımız var. Çocukluğumuz döneminde annem burada görevli olduğu için okuldan çıkar buraya gelirdik. Bu civar köylerin bütün çocukları, şu anda otuz otuz beş yaşın üzerinde olan çocukların birçoğu burada dünyaya gelmiştir. İnsan bu şekilde görünce üzülüyor. Karşıda da lojman var. Dört dairelik. Orası da atıl, harabeye dönmüş durumda. Büyük okul da aynı şekilde. Orayı da gösterelim. Bunlar aslında Cumhuriyet'in kazanımlarıydı. Bunlar insanların kendi toprağında, kendi memleketinde kalması, üretmesini teşvikleyen devletin yatırımlarıydı. Ama gördüğünüz gibi son yirmi yirmi beş yıldır ne hale geldiği ortada. İçler acısı bir durum, üzücü. Ama maalesef yapacak bir şey yok. Sahip çıkmak için elimizden geleni keşke yapabilsek. Sesimizi bu şekilde duyurmuş olalım en azından.